Bir zamanlar Afrika'nın vahşi doğasında sevimli bir tavşan ve bir çıta yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Çıta ise adı Hızır olan çevik bir çıtaydı. İkisi de savanda birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Hızır birlikte savanda mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte avlanmak, birlikte sevgiyi öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün Pamuk bir tuzağa düştüğünde Hızır hemen yanındaydı. Hızır, sevgi dolu kalbiyle Pamuk'u kurtarmak için hızla harekete geçti. Hızır, Pamuk'u kurtarmak için büyük bir cesaret gösterdi ve onu tuzağın pençelerinden kurtardı. Pamuk, Hızır'ın sevgi dolu yardımını görünce derin bir minnettarlık hissetti. Pamuk ve Hızır birbirlerine olan sevgileriyle dolup taştılar ve dostlukları her zamankinden daha güçlü bir hal aldı. Aralarındaki sevgi ve bağlılık onları hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Hızır en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte savanın güzelliklerini keşfettiler ve her zaman birbirlerine destek oldular. Onların hikayesi gerçek dostluğun ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar savanın derinliklerinde sevimli bir tavşan ve bir aslan yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Aslan ise adı Cesur olan güçlü bir aslandı. İkisi de savanda birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Cesur birlikte savanda mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte avlanmak, birlikte güvenmeyi öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün savanın derinliklerinde bir tuzağa düştüler. Pamuk korkmuştu ama hemen Cesur'a koştu. Cesur, Pamuk'a sığınarak onu korudu. Cesur, Pamuk'a güveniyordu ve hemen onu kurtarmak için harekete geçti. Cesur'un gücü ve cesareti Pamuk'un da güvenini kazandı ve birlikte tuzağı atlattılar. Pamuk, Cesur'a minnettar kaldı ve onun gücünü bir kez daha hissetti. Aralarındaki dostlukları, birbirlerine olan güvenlerini daha da pekiştirdi. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Cesur en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman güvenle yaklaştılar. Onların hikayesi, dostluğun ve güvenin ne kadar değerli olduğunu gösterdi.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar yeşilliklerin arasında sevimli bir tavşan ve bir zebra yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Zebra ise adı Şerit olan cesur bir zebraydı. İkisi de ormanda birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Şerit birlikte ormanda mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte etrafta dolaşmak, birlikte cesur olmayı öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün ormanda bir yangın çıktı. Alevler hızla yayılıyordu ve diğer hayvanlar korku içindeydi. Pamuk ve Şerit hemen harekete geçtiler. Pamuk, diğer hayvanları güvenli bir yere götürürken, Şerit yangınla mücadele etmeye karar verdi. Cesurca alevlerin arasına girdi ve diğer hayvanların güvenliğini sağlamak için elinden geleni yaptı. Şerit'in cesareti, diğer hayvanların da cesaretini artırdı. Birlikte yangını söndürmeyi başardılar ve ormanı kurtardılar. Herkesin güvende olduğunu görmek, Pamuk ve Şerit'in cesaretini bir kez daha kanıtladı. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Şerit en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman cesurlukla yaklaştılar. Onların hikayesi dostluğun ve cesaretin ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar yeşilliklerin arasında sevimli bir tavşan ve bir kanguru yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Kanguru ise adı Zıpır olan atılgan bir kanguruydu. İkisi de ormanda birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Zıpır birlikte ormanda mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte etrafta zıplamak, birlikte adaletli olmayı öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün ormanda bir çatışma çıktı. Bir grup tavşanlar ile bir grup kuşlar arasında tartışma başlamıştı. Pamuk ve Zıpır hemen olaya müdahale ettiler. Pamuk olayı yakından inceledi ve adaletsizliği fark etti. Zıpır ise hızla tarafları sakinleştirmek için çabaladı. Birlikte tarafları dinlediler ve adil bir çözüm buldular. Pamuk ve Zıpır tarafları uzlaştırdılar ve barışı sağladılar. Herkesin adaletli bir şekilde davranılmasını sağladıkları için gurur duydular. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Zıpır en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman adaletle yaklaştılar. Onların hikayesi dostluğun ve adaletin ne kadar değerli olduğunu gösterdi.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar yeşilliklerin arasında sevimli bir tavşan ve bir gergedan yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Gergedan ise adı Gurur olan güçlü bir gergedandı. İkisi de ormanda birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Gurur birlikte ormanda mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte ağaçların arasında dolaşmak, birlikte dürüst olmayı öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün ormanda bir kuyruklu yılan gördüler. Yılan bir kuş yavrusunu avlamaya çalışıyordu. Pamuk korkmuştu ama hemen Gurur'a koştu. Gurur, Pamuk'a sığınarak onu korudu. Gurur, Pamuk'a güveniyordu ve hemen onu korumak için harekete geçti. Yılanı korkutarak uzaklaştırdı ve Pamuk'u güvenli bir yere götürdü. Pamuk, Gurur'a minnettar kaldı ve onun dürüstlüğünü bir kez daha hissetti. Aralarındaki dostlukları, birbirlerine olan güvenlerini daha da pekiştirdi. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Gurur en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman dürüstlükle yaklaştılar. Onların hikayesi, dostluğun ve dürüstlüğün ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bahçenin topraklarında sevimli bir tavşan ve bir solucan yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Solucan ise adı Tünel olan çalışkan bir solucandı. İkisi de bahçede birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Tünel birlikte bahçede mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte bitkilerin arasında dolaşmak, birlikte dürüst olmayı öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün bahçedeki sebzelerin bir kısmı çalınmıştı. Diğer hayvanlar Tünel'i suçlamaya başladı. Ancak Pamuk, arkadaşına olan güveniyle onun masum olduğunu biliyordu. Pamuk, Tünel'in masumiyetini ispatlamak için harekete geçti. Birlikte çalınan sebzelerin izini sürdüler ve sonunda gerçek hırsızın bir tilki olduğunu buldular. Tünel'in masum olduğu kanıtlanınca diğer hayvanlar ona olan haksız suçlamalarını geri çektiler ve tilkiyi bahçeden kovdular. Pamuk ve Tünel, dürüstlüğün önemini bir kez daha gösterdiler. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Tünel en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman dürüstlükle yaklaştılar. Onların hikayesi, dostluğun ve dürüstlüğün ne kadar değerli olduğunu gösterdi.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar yeşilliklerin arasında sevimli bir tavşan ve bir tırtıl yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Tırtıl ise adı Tırmanan olan meraklı bir tırtıldı. İkisi de bahçede birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Tırmanan birlikte bahçede mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte bitkilerin arasında gezinmek, birlikte adaletli olmayı öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün bahçedeki sebzelerin bir kısmı kaybolmuştu. Diğer hayvanlar Tırmanan'ı suçlamaya başladı. Ancak Pamuk arkadaşına olan güveniyle onun masum olduğunu biliyordu. Pamuk, Tırmanan'ın masumiyetini ispatlamak için harekete geçti. Birlikte kaybolan sebzelerin izini sürdüler ve sonunda gerçek hırsızın bir tilki olduğunu buldular. Tırmanan'ın masum olduğu kanıtlanınca diğer hayvanlar ona olan haksız suçlamalarını geri çektiler ve tilkiyi bahçeden kovdular. Pamuk ve Tırmanan, adaletin sağlanmasına yardımcı oldukları için gurur duydular. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Tırmanan en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman adaletle yaklaştılar. Onların hikayesi dostluğun ve adaletin ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar çiçeklerin arasında sevimli bir tavşan ve bir kelebek yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Kelebek ise adı Kanat olan renkli bir kelebektir. İkisi de bahçede birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Kanat birlikte bahçede mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte kelebekleri izlemek, birlikte çiçekler arasında gezinmek, birlikte cesur olmayı öğrenmişlerdi. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün bir avcı bahçeye geldiğinde Pamuk ve Kanat korktu. Avcının tuzaklarını fark eden Pamuk, Kanat'ı korumak için cesurca hareket etti. Pamuk, Kanat'ı alıp güvenli bir yere götürdü ve sonra avcıyla yüzleşti. Cesurca avcıya yaklaştı ve onu bahçeden kovmayı başardı. Kanat, Pamuk'un cesareti karşısında etkilendi ve ona minnettar kaldı. Aralarındaki dostlukları birbirlerine olan güvenlerini daha da pekiştirdi. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Kanat en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman cesurlukla yaklaştılar. Onların hikayesi, dostluğun ve cesaretin ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar çiçeklerin arasında sevimli bir tavşan ve bir gelincik yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Gelincik ise adı Gonca olan zarif bir çiçekti. İkisi de bahçede birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı.
Günler geçtikçe Pamuk ve Gonca birlikte bahçede mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte güneşin tadını çıkarmak, birlikte sevgi dolu anlar yaşamak. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün bahçeye bir kurt geldiğinde Pamuk korktu ama hemen Gonca'nın yanına koştu. Gonca, Pamuk'a sığınarak onu korudu. Gonca, Pamuk'a güveniyordu ve hemen onu korumak için harekete geçti. Kurtu korkutarak uzaklaştırdı ve Pamuk'u güvenli bir yere götürdü. Pamuk, Gonca'ya minnettar kaldı ve onun sevgisini bir kez daha hissetti. Aralarındaki dostlukları, birbirlerine olan güvenlerini daha da pekiştirdi. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Gonca en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman güvenle yaklaştılar. Onların hikayesi, dostluğun ve güvenin ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde sevimli bir tavşan ve bir sincap yaşarmış. Tavşan, adı Pamuk olan neşeli bir tavşandı. Sincap ise adı Ceviz olan uyanık bir sincaptı. İkisi de ormanda birbirlerini bulmuş ve hemen en yakın dost olmuşlardı. Günler geçtikçe Pamuk ve Ceviz birlikte ormanda mutlu zamanlar geçirmeye başlamışlar. Birlikte oyunlar oynamak, birlikte keşif yapmak, birlikte sevgi dolu anlar yaşamak. Aralarındaki bağ her geçen gün daha da güçlenmişti. Bir gün ormanda bir tehlike belirdi. Bir tilki tavşanları avlamak için pusuya yatmıştı. Pamuk korkmuştu ama hemen Ceviz'e koştu. Ceviz, Pamuk'a sığınarak onu korudu. Ceviz, Pamuk'a güveniyordu ve hemen onu korumak için harekete geçti. Tilkiyi korkutarak uzaklaştırdı ve Pamuk'u güvenli bir yere götürdü. Pamuk, Ceviz'e minnettar kaldı ve onun sevgisini bir kez daha hissetti. Aralarındaki dostlukları, birbirlerine olan sevgilerini daha da pekiştirdi. Yıllar geçtikçe Pamuk ve Ceviz en iyi dost olarak kaldılar. Birlikte her zorluğun üstesinden geldiler ve birbirlerine her zaman sevgiyle yaklaştılar. Onların hikayesi, dostluğun ve sevginin ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.